Mercedes'ten çıkan belgeleri aylar öncesinden e, açıkladığımız halde e, Anadolu basını hariç diğer ulusal basından, medyadan bir tek satır haber değeri görülmedi. Ne zaman ki Mercedes'ten o belgeler saçıldı, aylar öncesinden bizim açıkladığımız belgeler, e, bilgiler ortaya saçıldı. Ondan sonra o belgeler ve bilgiler e, bütün medyada, bütün basında manşet olmak durumunda kaldı. O zamanlar bu bilgileri verirken o da Süper NATO güdümlü terör kampı ile ilgili e, yayın yaptık, e, belgeler topladık. Yine o Susurluk olayında olduğu gibi bu sefer Kahraman Aydınlık'ın yanında bir de Kahraman Ulusal kanalımız var. Bir de tabii ki bunun yanında Kahraman Anadolu basınımızın da yanında yer alacağını biliyoruz. Aynı Susurluk olayında olduğu gibi arkadaşlar, e, C I A'nın Susurluğu deşilmiştir. E, göreceksiniz. E, bugünkü yapacağımız basın açıklamasıyla yine yıllar, günlerden beri açıklama yapmamıza rağmen ulusal medyada bir tek satır e, yer almamaktadır. Ama e, bunun saklanacak bir tarafı kalmamıştır. Önümüzdeki süreçte e, bu Yalova'daki terör kampıyla ilgili e, C I A'nın Susurluğu bütün e, gazetelerden, dünyanın bütün basından, manşetlerden verilmek zorunda kalacaklardır. Şimdi iki bin dört yılında, on dört Eylül iki bin dört yılında e, Aydınlık Dergisi Yalova'da, Yalova'da Çeçen terörist kampının varlığını ne yapıyor? Tespit ediyor. Evet, işte Yalova'da Çeçen terörist kampı. on iki Eylül iki bin dört. Ee, bu kampı e, inceliyor. E, emniyetten e, bilgiler alıyor. O kampın etrafındaki köylü vatandaşlarımızdan bilgiler alıyor ve burada Çin'in Uygur Özerk Bölgesi'ne ve Rusya'nın Çeçenistan bölgesine terörist yetiştirildiği tespit ediliyor.
Aynı şekilde yine şu bilgiye ulaşılıyor. Türk ordusu ve bazı güvenlik e, kuvvetleri de bu kampa karşı olmasına rağmen bu kamp faaliyetlerine ne yapıyor? Devam ediyor. Yine miting içerisinde bir grup kampı inceliyor ve e, bir takım bilgilere ulaşıyor. İnceleyen ve bilgilere ulaşan MİT mensubu A E e, şüpheli bir şekilde intihar süsü verilerek öldürülüyor. Bursa'da görevli A E olan MİT mensubu bu incelemeyi yaptığı için Diyarbakır'a tayini çıkarılıyor. Diyarbakır'a tayini çıktığı belli olduktan sonra da e, intihar etmiş süsü verilerek şüpheli bir şekilde öldürülüyor. Evet.